Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisiniz. Vallahi bizler de çok şükür iyiyiz. Sizler soracak olursanız tabii ki de. Şöyle iki gündür video çekmedik. E, Mevlüt telaşası vardı. Bir de ben hasta olduğumdan dinlenem dedik. Kardelen de dün de teyzesi gildeydi. Dün de ben bunları topladım. Dün topladım, sabahleyin kalanı fasulye topladım.
Bunun olacağını biliyordum ben zaten.
<laughs> Allah korudu. Kardelen iyi çekim yapmak için sizler için. Şimdi aşağıdan çekse ben net gözükmeyeceğim. Böyle e, bizim merdivenin girişinde böyle bir enlik, şöyle bir mesleklik yükseklik var. Oraya dikeldi. İlkten dedi ki düşmesem iyi dedi ama düşüyor az da. Şöyle diyeyim, bahçe ilkten olmadı. Sıcaklardan dolayı fasulyenin çiçeği döküldü. Maşallah domatesin olmayan yerlerine benim yine ses gitti.
Tıkandım.
He, olmayan yerlerine fasulye ektim. Hoşnak fasulyesi diye geçiyor bu. Dolabı koymalık. Şöyle bakınız maşallah neredeyse on beş kilo var mıdır ki? Belki on kilodur. Geçen gün Nazan'a bak çantadaki on kilo mu ne dediydi. Dün şöyle bir kova domatesim vardı. Dün oğlum iş yerine akşamleyin götürdü, geldi gitti, melemen yapacaklarmış. Kusura bakmayın vallahi şey deyip duruyorum, sesim çıkmadığı için yutkunuyorum. Hani ses net gür çıksın diye. Dün takipçilerimiz vardı, baylı bayanlı, kardelen olmadığı için ama özellikle kardeleni görmek çok istediler. O da dedim yok teyzesi geldi. Onlar da Ankara'dan mı geliyorlarmış, İzmir öyle bir şey hatırlamıyorum, söyledilerdi. İsmi Fotoş'tu. Onları katverdim domatesden. Hatta dedi ki özellikle dedi hamur işini çok yapın dedi. Ben sizin dedi o videonuzu izlemeyi çok seviyorum dedi. İçimden dedim ki yarın bir gün bazlama yapacağım dedim. Çünkü biz de çok seviyoruz hamur işini yapmayı ve yemeyi. Onun için şunları da şey yapacağım. E, yemeklik olarak et yemeğinde olsun, pizzada falan küçük küçük doğrayan kardelen bunlara. Şimdiden sonra kurutmak istesem fazla kurumaz. Havalar yağışı döndü artık, pek de güneş yok. Burada da salatalığımız var. İyi kötü onları yiyoruz. Ondan sonra bakınız kabak kızartırsam diye topladım kardelen ben bunları kart almasın diye. Yukarının sobasını yaktım. Akşama dedim kelle canım istedi. Kardelen pek yemiyor da oğlum yine de yiyor. Onlara da bir paket kıyma çıkardım. Kardelen köfte yapsın. Onu zobanın üzerine vurdum. Sabah tabağımı aradım, bana pişireceksen kardeş götür diye. Gelip de ben bunun hepsini yiyeceğim, yemeyeceğim. Ama kurutacağım. İhtiyacı olana vereceğim. Çünkü kendime yaptım ben. Bir poşette dolaba koydum, bir de astım. Bunları çizmeyeceğim kardelen. Kendimi yormayacağım valla. Yarcen yarcen, tuzlayacağım, sereceğim. En iyisi öyle. Çünkü öbürkü türlü uzun bir zaman alıyor. İşte bu şekilde buradan açılış yapalım dedik. Bunları yukarıda yapacağız.
Ama pazardan ben olsam bile ne seksen aldım. E, diyoruz ki yetmişe vereceğim, altmışa vereceğim mi diye. İnan ki ben bunları iki günde topladım sayılır. Bir gün bir akşam topladım. Dün azıcık sabahleyin topladım. Bugün azıcık sabahleyin topladım. Ancak toplanıyor. Allah'ım kimsenin yemeğini boşa gidertmesin. İşte insanoğlu biziz yani. İlla bir şeyi bağlı geliyor gözümüze indirmeye çalışıyoruz. Kardelen bu yedi kilo falan vardır. Yine benim fasulye on kilo geçik.
Şimdi annem erzaklarını boşaltıyor bakalım.
Bunu boşaltmayın.
Niye?
Şimdi sıyıracağım ya, ya da boşaldın hepsini.
Tamam, yer kaplayacaksa boşaltma madem, haklısın.
O zaman dursun dediğin gibi. Bunlar da kurudu da hadi bugün işim var, birazdan sonra alırım. Ondan sonra yemeğimi de göstereyim. Sobamızı da yaktık. Aslında sabahleyin şey düşündüydüm ben. Karden sobayı yak hazır en gücü diye. Patates atam dedik. Kör olması evde de patates yokmuş. Varmış da kızartmalık olarak. Şimdiden sonra küçük de alırız galiba sobanın içine atmaya. Şöyle kellemi de vurdum. İki tane kafa, üç tane ayak var. Bir tanesini yapsam sobayı yaktığımı pişirdiğime değmeyecek. Hepsini pişiriverin. Burada da bakınız eriklerim artık kurudu. Bunda şey yapacağım. Poşetleyeceğim, difrize koyacağım ben bunu artık. En güzel bu kahvenin yanında, çayın yanında birebir oluyor. Şu o kadar da yok değil mi kardeşim? Sen de şey etmedin şu erikten.
Hmm.
Ama bu daha bir lezzetli. İkiye böldük bunu, çekirdeğini çıkardık. Güneşte hava alan bir yerde kuruttuk. Bu poşetlenecek hali şöyle duruk olsun. Üzerine örtem. Ana bıçak. Kardelen abla. Sen bana bıçak getireceksin. Şuradan da altımı minder alayım. Halı var da yine ne kadar deseniz de havalar serinleşti gale. Kısa kollar giden de, kışlıklar çıkan de. Daha biz halılara vereceğiz yıkamaya. Yarın Nazan abamla konuşalım da araya versin. Gelecek olursa yarın kaldırıveririz. Biraz ben bunu hasta olduğumda bir de bu mevlüt şeysi, Fatma yengenin şeysi, bahçeye giremedim. Malmaşa'da olduğumdan akşamleyin ta gireceksin ama günler kısa. Maldan çıkıyorsun, hava kararmış oluyor. Zamanında girseymiş şu şekilde olsaymış iyiymiş ama kartları da var içinde, fark etmez. Kardeşim ben kartlardan azıcık kaynatacağım kendim böyle sıyırıp sıyırıp yemeye.
Kenarda olursa dolaşsın dedim.
Şimdi annem fasulyesini satışa verdi. Müşterileri gelmeye başladı yavaş yavaş.
İki saat yana gideyim hocaya dedim. Ne dedi kızım?
Fasulye diyor, satış evi dedi ya.
Annem dedim ki satışa verdi de müşterileri geldi dedim. Şimdi Sebahat teyzem az önce geldi.
Kaça veriyor?
Eniştem onu motosiklette bıraktı.
Otuzdan mı veriyor?
otuz mu? Akladı mı değmez otuz.
Ya otuza veriyormuş ya.
Belim ağrıdı. Çön kalk, çön kalk.
He, bize ha bak biz seçiyoruz değil mi Fadime
Hadi,
Ha.
yenge?
hadi kırk oluversin sen işte.
Hazırı bulmuşlar, seçiyoruz diyorlar.
Ha bir de para mı vereceğiz Fadime yenge?
Ha.
Sen de pazar.
E otuzu az diyor bak ne Veremiyor.
He. İyi sana memnun mu Fadime yenge bu?
En son bunu tuzlayıp yine her zaman kuruttuğumuz gibi kurutacağız.
Şey, diz, aa, dizmeyeceksin gari.
Evet.
Sadece tuzlayacağım. Bir sofra bezinin üzerine serivereceğim. Camı da açtım mı zaten havalan gecede yerlendir onu.
Kuruyor ya.
Ondan sonra saklamak için en iyisi difriz. Yerin muhafazalı olmadı mı? Duru duru sonra da dışta güvelenir, ne olur ne olmaz. Tabi bir senenin içinde olmaz da sonrası olur ama dolapta kaldı mı aynı şekilde kuruttuğumuz gibi kalıyor. Böyle ortadan yarıyorsun. Yiyecek şekilde üçe bölüyorum. Büyükse iki, üç, küçükse ikiye. Sağ olsun sabah tabağımda geldi, yardımı yarıldı. Hani fasulyeyi yardık. O sırada ben de Senem arkadaşından, Ümran arkadaşım da sılaçları sıvamış. Götürün kaynadın ütün diye. Oraya gittik. Ben gelseki de az bir şey kalmışmış. Abama da hem dedim gel götür tazelerinden ayır. Pişireceksen fasulye diye. O götürdü. Darı katıverdim. Çünkü arkadaş dedim hani fazla götüreceğin abam da var diye. O da iyi düşmüşüm. Zaten de dana götür dedi. Allah razı olsun kaç defa dedi bilene. Ümran yengen hani yetmeyecekse götürün diye. İşte bizim köy yerinde aha böyle arkadaşlık, komşuluk olsun mukuf oluyoruz. Hani apartmandaki gibi hani biz gelip de görmüyoruz ama gelen takipçilerimiz de söylüyor, eş dost da söylüyor. Hani kapı komşumuzu görmediğimiz zaman da oluyor diye. Ama köy yerine biz Nazan'ı görmesek bile ne Nazan gözükmedi diyoruz. Ya o bizi sesleniyor, sesimiz çıkmadı diye. Şimdi buraya fasulyeyi sereceğim ben. Camı da açıverdik mi? Hemen yerlenir, gurur o. Önemli tuzlayıp serin bir yerde durması lazım. Halıyı geçmesin suyu diye. Bir de tuzlanınca bir de burası sıcak. Yemeğimiz de kaynıyor. Ee, şunlar biraz gart. Bunlar Perihan ne yapacağını derseniz aslında böyle e, beyaz fasulye olur ya böyle hafif yeşil kurumadan. Onu kaynattım, yemesi böyle kılçığını ağzından tutup şöyle sıyırdın geldin kılçıkları elinde kalır. Ben onun için canım istedi bunu kaynatacağım. Şimdi yücemi yıkayacağım. Bu kenarda dursun, tenceremi de gettim. Şöyle maşallah. Kabak nereden geldi? Kovanın içinden çıktı.
Sanırım öyle.
Keşke teyzen götüreydi onu. Bak fark etmedim ben. Kızartmalık birebir. Şöyle bunu hepsini bunun içine katıyorum. Allah! Kabaka. Epey bereketinden gelmiş bu. Aa, ben tuz getirdim. Bu bir tuz kardelen. Deşti onu değerlendireyim, bunu harcayayım. Bakınız şöyle tuzunu da katıyorum. Bu bayağı çok olduğu için tuzunu biraz çok katacağım. Böyle bunu mecbur harmanlam lazım. Birbirine tuza girsin, içine sinsin diye. Hemen zoba yanmış kana fasulyeyi de koyacağım. Ben e, ütmeyi de seviyorum. Bu sene pek dişten randıman alamadığım için, diş çekildiği için yiyemedim ütmeye. Belki üterim akşamleyin, belki yarın. Kardelen de kaynatmayı seviyor. İki üç de şuraya tencereye koyuverim.
Bak fasulye tuz etince ne olacak? Sulandı, sulanacak. Ama bu şekilde bu epey durursa çikin olur. Hemen hemen kuruyamaz. Hemen bunu böyle tuzundan karıştırınca hemen sofra bezimizin üzerine hı?
Kafanı vurma bakalım. Kafanı vurma dedim, zaten kalkmıyormuşsun.
Böyle bunu sereceğim ben artık. Vallahi güzel oluyor bu. Normal kösültmekten, konserve yapmaktan bizim daha hoşumuza gitti. Önceden kösül diyordum bol domatesli, poşetleyip ya kavanoza katıyordum ya da difrize koyuyordum. Buna alışınca artık ondan yapmıyor. Kelle ne güzel mis gibi koktu. Sevmeyenler için iğrenç kokuyor ama çok lezzetli bir şey canım ya.
Kellenin kokusu o kadar ağır değil bence de, işkembe çok ağır kokuyor.
Heh. Seviyor musun işkembe? Yiyor mu?
Seviyorum, seviyorum.
Ay, güzel oluyor değil mi?
Gerçekten seviyorum. Sadece kokusundan bahsettim.
Her şeyin tadı bir ayrı. Her şeyin yeri zamanı gelince yeniliyor.
Evet, annem artık serdi. Bu arada bez az geldiği için bir tane daha ilave etti yanına. Böyle seyrek koymak, koymak tabii ki daha iyi olur.
Şimdi de yemelik kaynatmalıktan şöyle bir tencere kaynatacağım. Tuz ekip yemesi yiyem diye. Ben akşama kelle yapıyorum kendime, bir de fasulye. Kardelen bir paket kıyma çıkardım abisinden yesinler. Bunu da hiç olmazsa yemediğiniz daha iyi kardelen. İki gün yerim o çorbayı ben de.
Yemediğiniz deme, bence abim içine düşebilir.
O seviyor. Hatta bir önce pişirdiğinde değil mi, ben bir kase yediydim. Abim sevmişmiş.
Evet.
Önceden de yerdi o küçükken işkembeye. Mesela ben hiç daha yemedim. Çok merak ediyorum tadına. E, mumbar dolması, kumbar dolması mı ne?
Evet.
O ondan yemiş bir yerde mesela. Ben inan ki ben de bulsam böyle temizce kesin bir olsa yiyeceğim yani. Hallettik. Kellem pişti. Onu kenara koydum. Zobanın yanında sorum e, soğumasın diye. Malları emmeden de şöyle küçük küçük dikeceğim. Bol sarımsaklı onu pişireceğim. Yeniden soslayacağım. Şimdi sıra geldi. Dün topladıydım ben bu biberlerden. Sabah tabamı da götür dedim. O da küç aldı gitti. Şöyle bir de kırmızı biber topladım. Onları da yine aynı şekilde yemeklik olarak doğrayıp dolaba koyacağım. Sakla zamanı gelir zamanı diye biliyorsunuz bir söz vardır. Yazdan korsak bahçede ne dersek kışın elimizi avucumuza ovuşturmadan dolaptan çıkarız. Yemeklerin içine katarız. Hele et yemeğinde birebir oluyor. E zaten patates yemeğinde katılıyor. Çoğu yemekte böyle biber de doğranmadığı için.
Biri küçük küçük pizzalık olarak doğrayacağım. Bunları böyle dolap poşetin içine katacağım. Patlıcanı da dün biber toplarken bahçeden buldum. O zamanlardır kıstırma yapmıyoruz değil mi Kardelen ga?
Evet.
Bir ara yapan bari. Kızartma canım istiyor. Onu da bir sıra gelmedi. Bahçenin biberleri varken ayırdım gene. Kabak patlıcan tazeyken. Şimdi sonra bunları arayacağız. Hava bir iyicelen bir yağdı mı, soğuk vurdu mu tamam. Soğuk çıktı mı bahçeleri öldürür. Zamanı geçer. Mecbur uşağımızın çarşamba pazara. Gari gideceğiz gideceğiz alacağız. Başka çare yok. Acı mı ki lan bunlar? Gari acı tatlı karışık. Zebil etmeyen değerlendire. Fasulyemi de zobanın üzerine koydum. Darıyı da vazgeçtim. Düdüklüyü vuruvereceğim hemen beş altı. Ütmesini yine yaparım ben onu sonra. Çünkü darıyı vursam en çık şeysi yapılacak.
Haklısın.
Onu da bitirdim. Şöyle dolap poşetine kaçacaktım. Kap olduğu için almayacak. En iyisi dedim ben de. En gücü bozuk hani yemeği hangi yemeğin içine kaçacağız azar azar çıkarıverim. Bunu bir poşete daha katarım. Koku yapmasın dolapta öbürkünden kokusu buna sinmesin diye. Şöyle ağzına bağlayayım şimdilik. Bu da bunu da ince uzun uzun doğradım. Bunu da pizzalık için ayırdım. Bir tane kırmızı biberden o zaman için yaptıydım. Allah kardelen de beni bekliyor. Azıcık yatacak. Ben de fasulyemi bakacağım. Uzanabilirsem azıcık da ben de uzanacağım. Değil mi ga? Hadi evde.
Aynen öyle.
Bunlar paça kısmı. Ayakları paça diye geçiniyor. Şöyle bunları ilkten şöyle zaten bir şeysi kalmamış kemiğinden ayıracağım. Küçük küçük doğrayacağım ben bunları. İşte en lezzetlisi şu aslında.
Neresi?
Aa şu şu. Şurası yenmesi.
Hmm.
Ben bunları kendim üttüğüm için şöyle çorba şeklinde. Ben öyle hazır unlu yumurta falan katıyorlarmış. O şekilde yapmıyorum. Tavanın içine sarımsağını doğradım. Azıcık bunda şey edip üzerinde suyuna katıp azıcık özleşti mi kendi suyundan katmayacağım bu ya. Normal su katıyorum içine zaten ağır olmasın tadı diye. Fasulyem de pişti, onu da getirdim tezgahın üzerine koydum. Sobanın üzerinde.
Onu da göstereyim size. Sıcak. Bir tencerede var vallahi.
Aslında ben bunu yukarıda parçalayacaktım. Sobada yönü üzerine koyuveren dedim. Eğer videomuzu izlediyseniz öten Yasin okuttuyduk. Arkadaşımdan şey getir dedim. Ee, böyle aşçılan kullandığı büyük ocak tüpe takılanlardan. Bugün onu yerine geri vereyim götürem arkadaş diye söktüm. Anam sökmez olaydım. Tüpün başlığından kafasından hava kaçırıyor. Eşim de yolda aradım. Dedi ki çatıdan onu balkona koy, kapıları kapat, şartele de şey diyor, hani düğmeyi de basma. Orada havası kaçsın diye biraz da onun moralim bozuldu. İnşallah Allah'a emanet bir şey olmaz galiba, bir de korkuyorum. Yağmur da yağacak gibi tüp ıslanırsa içine girerse de öyle oldum galiba, geri içeri alacağım. Kapıları camları açıverin. İnşallah şifaat ya Resulallah.
İçinde ezan okunuyor.
Karden diyorum tüp kaçırıyor diyorsun. Köfte diyorsun aşağıda kızart diyorsun. Ben diyorum burada diyorum bir küçük tüpte kızartıverin diyor. Akıllı Allah korusun. Ocak yerine doldu mu ne olacak? Patlayacak. Yemeğimi de pişirdim. Malları enme zamanı geldi. Sizlere de şöyle göstermek istiyorum. Şöyle normal yat suyundan kattım. Kendi suyunu döktüm. Kemikleri de köpeklerin önüne oyalansınlar diye. Yemeğe hazır değil mi Kardelen gösterdi. Bunu da fasulye içinden çıkaracağım. Şöyle etlici içi deneli. Tuzu ekip ekip şöyle kılçığını sıyırdın mı sırf denesi olacak bunun yerkene. Şöyle ağzında kalacak, şöyle uzadıverecek. Ama bu tabii ki sıcak.
Sıcak. <clears throat>
Bir kilo vardır bu. Ve canım istedi.
Annemin de kiloyla takıntısı var. Yani bir şey topladıysa muhakkak kilosunu söylemeli.
Hı hı. Ne?
Yani bahçeden falan.
Şunun var ya, yediğimi göstereceğim, dur bir ya. Hiçbir şey yerken göstermiyordum ama şöyle tuzu ekeleyevere. Şöyle üzerinin yarısı tuzun da zaten fasulyeye girmeli de granitin üzerine döküldü. Şöyle soğusun şu şekilde. Böyle kenarlarından astırınca kılçıkla kenarda iç kısımları ağızlama kalacak.
Şimdi de annemle beraber ineklerimize bakıyoruz. Çok şükür gökyüzünden rahmet iniyor. Bizim ördekler de keyfine bakıyor. Zaten ördek olsun, kaz olsun hepsi su kuşu. Az önce de sılajı doldurdum. Sağım da bitti. Daha makinemiz de yıkanacak. Annem de burada buzağının sütünü içiriyor. Aksi gibi ışığı da açmamıştım. Bu garibimi de sütten ayıralı bir on beş gün kadar neredeyse oldu. Ama hala sütü unutmadı yani sürekli. Bunu içirdikten sonra o da mölüyor.
Allah. Toramanımız da bir kemik bulmuş. Onu yeme çabasında. Yağmur yağdığı için maalesef inekleri çıkaramayacağız. İşte biz insanoğlu gök gürültüsünden korkuyoruz. Kediler bile buraya pusmuşlar. Dombili, ne haber? Şimdi de ineklerin uykusunu verdik. Gök gürültüsü de böyle yüksek sesle kulağımıza geldiği zaman ürperiyoruz damda. Ama yapacak bir şey yok. Bu hayvanlara da mecbur bakacağız. Saman da daha yeni verdiğimizden tozu geliyor. Değil mi? Annemin adaşı. <coughs> Bu arada benim adaşım da günü ne zaman bitiyordu anne? Kasım'daydı herhalde, daha varmış ya. Bir an böyle sanki yakın bir zamandaymış gibi geldi de daha var. Bugün artık yediği karmadık açıkçası. Saman üzerine de slash. Ne oldu, ağzına falan mı girdi yoksa? Ha? Bir şey yok değil mi?
Hemen geçelim buzağı işi için. Götür, az saman verin. Az da yonca verin, garmayın onu.
Geçen gün videoda annem kızıyordu ya, işte eşim çadır almadı, samanımız ıslanıyor diye. İşte durum vaziyet bu. Su geçtiği için küfleniyor. Yağmur beş dakika bile sürmedi de geriye bir kalan bir gök gürültüsü. <laughs> Ördekler de yine su peşinde. Bakın bunlar şu an niye kaçıyorlar biliyor musunuz? Akşam vakti olduğu için biz bunları katacağız zaten az sonra. Benim onları katacağımı <laughs> düşündüler bu yüzden. Hiç içeri girmeyi sevmiyorlar. Kirlim. Neredeydin babam sen? Islanmış. Gel. Hadi gel. Gel. Uyanık. Gelmezsen gelme. Seni mi bekleyeceğim ben burada? Kapıyı da kapatayım. Yoksa kazlar bu tarafa gelir. Ördeklerle ondan sonra kavga çıkar. Bu arada artık kazları kesim zamanı da yaklaştı. Hatta iki gün sonra babaannem kazlarını kesecekmiş. Tabii ki kesen kişi babaannem olmuyor. Babam kesiyor. Temizlemeyi de biz yapıyoruz.
Damdaki işlerimizi bitirdik. Ee, yağmurdan dolayı hindileri çıkaramamıştık. Şimdi onları çıkaracağız. Bunlar da bu aralar erkek hindiler kendi aralarında kavga ediyorlarmış. Dün annem söyledi, ben evde yoktum. Hatta bakın <laughs> göstermek için yaklaşıyorum. Birbirlerinin kafalarını kanatmışlar. Şimdi annem bunların sularına yemlerini verecek. Ne oldu ya? Çok durgunsunuz ya. Biliyorsunuz bunlar dışarı çıktıkları zaman bir kabarıyorlar, bir artistleniyorlar. Bugün tam tersine.
Ama
Hindiler su içiyordu. Toraman akıllısı geldi.
ben sana dolduracağım. Hayır Toraman ondan ondan o.
Suyun başına. Tamam içiversin artık ya.
Toraman hayır. Ben sana doldurayım aha bekle. Bekle oğlum sen. Aha bak aha aha. Dur bakalım la uçtu gitti. Ana.
Nereye boyladı onlar? Gittiler. Üç taneydi değil mi?
Gel gel Toraman gel. Toraman gel. İç. Hadi bakalım yürüm da tengali ben sizin sularınızı da koyuvereyim. Hava soğuk vallahi hasta olursunuz.
Evet, esiyor.
Gulu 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 hadi. Ben bunları gulu gulu dedim, bunlar bağırdılar çok hoşuma gidiyor. Hadi bakalım. Hadi sizin havamız geçti galiba galiba. Sizin günler gitti.
Yukarı çıktıktan sonra ben köfteyi hazırladım. Zaten yoğurmuştum ineklere bakmaya inmeden önce. Annem onu kızarttı. Ben de salata yaptım. Sofrayı hazırladım. Yine edi büdü yemeğimizi yiyeceğiz.
Mecbur burada kızartmak zorunda kaldık. Çünkü korktuk. Bir dedik ki balkonda tüp, e, ocak yerinde küçük şeyde tüpte kızartayım dedim. Yine de ne olur ne olmaz dedim. Aman hadi dedim ocak tüp batası bassın. Burada onu yaptık. Şöyle yemeğimiz de artık sıcak. Malları emmeden kapat dedik altına. Şöyle koyu yerinden, sulu yerinden ben bunu üzerine öyle acı biber falan ekmeyeceğim. Sadece böyle kaşıklayacağım. Karnı yiyeceksen katıvereceğim bak.
Hayır.
Sen bilirsin. Sen bilirsin dediğin anda hiçbir zaman kavga olmaz. Şunu şöyle koyalım.
Bak onu unutmuştum ben.
Bak o da sıcak, gördün mü?
Evet ya, hala dumanı çıkıyor. Bakın görünüyor bile.
Bunu böyle tuz ekeceğim ekeceğim ben.
Aradan en az iki saat geçti.
Tuzu ekip ekip kılçıklarına sıyıracaksın sıyıracaksın yiyeceksin. Çünkü ne zamanlardır bu şekilde eden deyip duruyordum ben bunu. Ha böyle ayırdığım anda o kılçıkları çıkıverecek. Bak. Tuz.
Koymamışım.
Acı böyle ekmeğime gerek yok zaten, boğazlarım acıyor. Kendimi devamlı tiksittirmeyin. Artık biz burada videoyu sonlandıralım. Eşimin olsaydı biz bu salatanın içine maydanoz katamazdık. Domates salatasının içine de ama maydanoz çok güzel yakışıyor. O da pek sevmiyor. Anam işte maydanoz insanın damağına batıyor. Yapıştı şey diyor salatada. O normalde her gün kahvaltıda yiyorum ya. Hadi bakalım, videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın diyorum.